İsmim Erkan Atalayın. E, Çilek Mobilya'nın eski ihracat müdürüyüm. Yaklaşık dokuz yıl kadar e, tüm dünyayı dolaştık. Pazarlama ve satışlar yaptık. Daha sonra Nils Mobilya'nın e, genel müdür yardımcılığını yaptım. E, yaklaşık bir yıldır da kendi işimi yapıyorum. E, uluslararası bağlantılar, ihracat ve ithalat kökenli e, tüm sektör benim işim diyebiliriz. E, bu meyanda çalışıyorum. Müşterilerim, e, tedarikçilerim. Arada bir bağlantıyım. Ee, İnşallah çok daha iyi olacak. İşlerimiz gelişecek. Ee, ihracatla ilgili e, bazı tespitlerim var. Tabii bu genel tecrübelerden hareketle ihracat niçin önemlidir? İhracatın e, neden önemli olduğu, ihracatı bir aile gibi düşünelim. Yani bir ailenin gelirlerini dikkate aldığınızda ailenin içerisinde dönen paradan, cirodan daha ziyade dışarıdan aileye dahil olan paranın kıymeti çok daha büyüktür. İhracat bir anlamda aileye devamlı dışarıdan sıcak para girişini ifade eder. Ee, bizler de dışarıdan devamlı sıcak para girişi ve böyle bir karlı ortamda kişilerin, firmaların ve daha, e, bunlar daha da ülkeye sirayet eder vaziyette bütün refahını, gelişmişliğini ve zenginliğini artıran etmenlerdir. İhracatın önemli olması yani bir ülke için ekmek kadar, su kadar kıymetli diyebiliriz. Ee, bu arada tabii biz ihracat yaparken sektörümüzü biraz daha mobilyadan seçtik. Ee, mobilya neden önemlidir? Ee, mobilyayı biraz daha geniş kapsamlı düşünmekte fayda var. Ee, şöyle ki, mobilya ve ev tefrişatı e, ürün gamı açısından da oldukça zengin bir içerik e, içeriğe sahiptir. E, gıdadan sonra ikinci sektör diyebiliriz. Ama insanlar için ertelenebilir bir ihtiyaçtır. Yani e, seçmeli ve beğenmeli kategorisinde olduğu için insanlar mobilyasını, ev tefrişatını ve bununla ilgili tüm gerekleri biraz daha erteleyip daha sonra temin edebilir yoluna gidebiliyor. E, bu meyanda mobilyada e, biz bunları öne geçirmek için bazı çalışmalar işine girmemiz gerekiyor. Yani benim kanaatim bu yöndedir. E, mobilya üretiminde Ee, biz kendimizi dev aynasında görsek de dünya ölçeğinde daha çok küçük bir yerlerdeyiz. Ee, milyar dolarlık, birkaç milyar dolarlık imalat hacmimiz olmasına rağmen ihracatlar ve uluslararası yayılım açısından halen çok zayıf durumdayız. E, bunun gelişmesi gerekiyor. E, yani burada bizim Bizi mukayese ettikleri ülkelere baktığımızda öncelikle Çin ve Uzak Doğu menşeli ülkeler. E, halihazırda birçok insanın belki ismini duymadığı Brezilya ki mobilyada çok ciddi bir ivmelerle hareket ediyor. Avrupa'da zaten bildiğimiz İtalya'nın bir marka bağımlılığı var. <clears throat> İsmini zikretmekten yani e, söylesek mi söylemesek mi dediğimiz Almanya ki çok ciddi cirolara sahip. Normalde bir mobilya ülkesi olarak görülmediği halde e, Polonya, işte Slovakya vesaire ülkelerden de bize çok ciddi rakipler çıkmaktadır. E, burada bizimle alakalı Türkiye için pazarlar ve gelişimi nasıldır? E, şimdi Türkiye eskiden daha çok Avrupa'ya ve Orta Doğu'ya angaje durumdaydı. Malum dünyadaki bu küresel krizden e, ortaya çıkan tablo bizi Avrupa ile biraz daha yavaşlattı. Avrupa bizim için daha ikinci planda kalmaya başladı. Orta Doğu her zaman güzeldi, her zaman paralıydı ama Orta Doğu'ya bizden başka yönelen çok sayıda imalatçı ülke var. Yani bu demin bahsettiğim Çin, Brezilya, Avrupalılar dahil hepsi Orta Doğu'da zaten. Orta Doğu'da kimi ararsanız bulunmakta. Burada öne çıkmanın yolu Türkiye'yi başkalaştırmaktan geçiyor. Yani bu pazarlar gelişiyor. Şey gibi düşünün, örnek olarak e, pazarların bir yatay gelişimi, bir dikey gelişimi vardır. E, dikey gelişiminde ülkedeki daha çok yere nüfuz ederek birim ülke başına daha çok verim elde etme olayı. Ama ülke sayısını artırarak da yatay anlamda da geliştirebilirsiniz. E, Türkiye için pazarlar hali hazırda bazı lokasyonlarda Avrupa gibi daralma eğilimi sergilese de genel anlamda gelişme ve genişleme eğilimi sergiliyor. Burada e, rakiplerimizi, biraz önce saydığım rakiplerimizi bir daha gözden geçirirsek, pazarda bir müşterinin ihtiyacını karşılayan herkes sizin rakibinizdir. Bu no name de olsa, markalı da olsa, çok büyük bir ülke de olsa rakiplerinizi asla hafife almamanız gerekiyor. Çünkü insanların ihtiyaçları giderildiğinde sizin pazarla ilgili beklentileriniz de azalmaya başlar. Bu meyanda rakiplerinizi ve rakip olacak ülkeleri çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Halihazırda rakiplerimizin yanı sıra bize rakip olmak için canhıraş çalışan bazı ülkeler var. Biz bunları göz ardı ediyoruz. Mesela hemen dibimizdeki İran. İran gümrük duvarlarını artırarak, mevzuatı katılaştırarak ve e, firmalarını uyararak, firmalarının başka ülkelerle joint venture, ortak yatırım yaparak bir şekilde ülkeye know-how'ı, imalatı taşıması gerektiği konusunda bunlar hemfikirler.
Ne yazık ki Türkiye böyle bir riskin henüz farkında değil. Ama insan kaynakları açısından, bölgesel yakınlık açısından, bizim pazarımıza nüfuz edebilirlik açısından İran'ın imalatı ve İran'dan sonra Suriye durulduğunda Suriye'nin imalatı bize rakip olabilecek en önemli pazarlardandır. Bunları göz ardı etmemekte fayda var. Çünkü bizim Türkiye olarak uzak rakiplerimiz ki Asya, Çin ve yanındaki ülkeler artı Brezilya'yı dikkate aldığımızda bizim en büyük avantajımız Orta Doğu pazarına ve Afrika pazarına olan yakınlığımız. Bize verilen bir siparişi çok kolay bir şekilde yerine getirebiliyoruz. Müşteriler uzun süre beklemek istemediğinden belki bizi tercih eder konumda oluyorlar. Bunu hiç göz ardı etmemek ve rakiplerimizi küçümsememek, muhtemel rakipleri de beslememek gerekir. Burada bir önemli husus daha var tabii Türkiye için. Bildiğiniz gibi ihracatlar kendiliğinden artmaz. Burada ülkelerin bazı stratejik ve formasyon politikalarının yanı sıra e, firmaların bakışı, kurumsal yapısı, dünyayı analiz etmesi ve bunları tabii ki insan kaynakları ile yapar. İhracatçı personel, ihracat yöneticisi, ihracat çalışanı çok kolay yetişebilen bir sektör değil. Bunların çok ciddi bir tecrübe yoğunluğu içerisinde harmanlanması gerekiyor. Böyle emek yoğun ve zaman alan bir işin ve böyle emek yoğun ortamda maliyetli bir sonucun doğaldır ki Türkiye'de altyapısı henüz yeterli değildir. İnsanlar e, altyapısını ve insan kaynaklarını geliştirme yerine öncelikli hedef olarak mevcut ihracatını artırma yoluna gitmiş. Her nasılsa artırma eğilimi sergiliyor. Ancak unutmamak gerekir ki insan kaynakları olmadan, bir altyapı olmadan sizler hiçbir pazara nüfuz edemezsiniz. Pazarı algılayamazsınız, beklentilerini, ihtiyaçlarını, hislerini aynı şekilde aktaramazsınız. Dolayısıyla onların beklentilerine cevap veremezsiniz. Türkiye halihazırda tasarımdan daha ziyade e, inspiration dedikleri İngilizce teknik terim olarak esinlenmeye dayalı bir tasarım hacmine sahip. Bu da şu anlama geliyor. Uluslararası meyanda markalaşmış, tasarımıyla ön plana çıkmış ülkeleri ziyaret ederek, onların tasarımlarına benzeştirerek, yaklaştırarak, belki harmanlayarak, birkaç tasarımı içine barındırarak yeni yeni kendi tasarımını oluşturmaya başladı. Bu da ihracat çalışanı gibi aynı zamanda altyapısı olan ve ciddi bir emek yoğun çalışma içerisinde zamana ihtiyaç duyacak bir konudur. Türkiye'nin en fazla ihtiyaç duyduğu konu Bir, tasarım, iki, ihracat çalışanı ve bunların gelişimidir. Tabii e, bölgesel bir kümelenmeye de sahibiz. Yani biz halihazırda İnegöl'deyiz. E, Türkiye için konuştuğumuz gibi kendi pazarımızı da konuşabiliriz. E, burada doğal bir kümelenme oluşmuş. Yani e, Batılıların clustering dediği ve bunun üzerine bazı programlar, işte e, çalışmalar yaptığı bu detayda bizim de bu kümelenmeden faydalanmamız gerekiyor. Bu doğal kümelenme, ulaşımın kolay olduğu, ham madde tedarikinin kolay olduğu, insan kaynaklarının kolay bulunabildiği Marmara bölgesinde biraz daha yoğunlaşmıştır. Türkiye'nin önü açık, aynı zamanda riskleri vardır. Yani bizim ülke olarak e, SWOT'umuzu çok iyi yapmamız lazım. Güçlü taraflarımız, zayıf taraflarımız, pazarda bize olan yönelen tehditler ve pazardaki fırsatlar. Her kriz bir fırsattır ilkesi gereği biz tüm pazarları kendimize bir fırsat olarak algılamamız gerekiyor. Türkiye'nin önü açık, yeter ki biz isteyelim. İnşallah çok iyi şartlara ve çok iyi ihracatlara ulaşacağız. Teşekkür ediyorum. Böyle bir çalışmada e, bu faaliyetlerine yeni başlayan Mobilyam T V'ye de teşekkür ediyoruz. Çünkü e, daha çok yolu var ama çok katkısı da olacaktır. Hem sektöre, hem toplumumuza, hem de bölgemize kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Yolları açık olsun. Saygılar.